Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Sonunda alıyoruz o paketi. Hangi paket diyenler için ben söyleyeyim hemen. Şu. Sıfır yerçekimi zırhı. Diğer yıl bunu parayla sattılar. Bugün altına sattılar ve benim altınım var. Yani almayı planlıyorum. Arkadaşlar bunu almadan önce abone ve like atarsanız çok sevinirim. 400 abone olunca 3 kişiye arkadaşlık isteği göndereceğim. Arkadaşlar o zaman alalım. Şimdi bakacağız. Burada ben bu seti istiyordum. Alamamıştım. Eldiveni de var. Aa. Şimdi hemen giyelim. Yiyelim. Arkadaşlar bunu 8 dakika olana kadar deneyeceğiz. Yani deneyeceğiz. Burada kostümü nereye gitti? Şimdi ben bulana kadar 2 yıl harcarım. Tam en aşağıda tipleri belli. Ha? Nerede bu? Aşağılarda deme ya. Nerede bu? Bana pantolon verdi. Abi ben gözümden mi kaçırdım ya? Dur buna en son bakarız. Bize kulaklık vermedi, yine de bakalım. Yok. Bir eldiven de verdi o. Güzel. Şimdi ayakkabı da buralarda olması gerek. Aynen. Arkadaşlar bu kostümün şapkası, tişörtü, eldiveni ve ayakkabısı ve tişörtü var. Biz tişörtü bulamadık. En son bakacağım. Bu arada benim bakmama gerek yok bence. Sizleri sıkmamak için hızlıca bakacağım. Orada 6 tane şey veriyordu ya. 1, 2, 3, 4, 5.
İşte de. Aa, az kalsın geçiyorduk. Göz bir de çantası var arkadaşlar. Toplamda 6 tane kostüm veriyordu. Şimdi şu pantolonu bulma zamanı. Heh, gözümün önündeymiş ya. Arkadaşlar toplamda 6 tane eşya vermesi gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, bunu kaydedelim. Set çok güzel. Ben beğendim. Şimdi arkadaşlar zıplaması yüksek. Böyle yukarılara çıkabiliyor. Bir de uçması var. En sevdiğim yanı bu. Mesela zıplayarak şöyle uçabilirsiniz. Şimdi ben hemen denemeye gidiyoruz. Oyun kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? İşte. Çok güzel. Çok sevdim ben bu zırhı ya. Sen en güzel yanı da şu arkasındaki çanta. Size onun sayesinde uçuyor. Bu arada benim gözümde şöyle bir şey olarak mı kaydettim ben ya? Ben bunu başka zaman düzeltirim belki. Normal yaparım. Şimdi ilk turumuz Crazy Run olsun. 8 dakika olana kadar deneyeceğim. Yani ilk önce Crazy Run deneyelim. Koş koş koş. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu zırha kaç puan veriyorsunuz? Ben bir 8 veririm tipinden dolayı. Bir de özel gücü var. Noel Baba'dan daha mı iyi onu bile. Çok yukarıya zıplıyor. Aa, dengeleme çok zor. Dengeleme çok zor. Noel Baba daha iyiydi. Noel Baba daha iyiydi. Dengeleme çok zor. Tam dibine girip zıplamam gerek. Onunla da yine olmuyor. Çok yükseğe zıplıyor. O birazcık işime gelmez. En çok Crazy Run'da gelmez. Yani diğerlerinde işe yarar mı? Yarar. Şu yukarılara zıplayalım. Şuradan. Koş koş koş. Bu mu? Aynen. Zıpla, uç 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 uç. Aa! İşte bu. Birinciyim.
Güzel ama kapıları açarken iyi dengelemeniz gerekiyorsunuz. Oyun biraz kasıyor sanırım. O 4 elmas güzel. Kasması daha iyi olurdu. Bu arada arkadaşlar bu Flame ve Volts karışımı bir kostüm. Sizler bunu biliyorsunuzdur. Bence. Bu arada kafalı şu timsah, ay köpek balık güncellemesinde gelen o eşyaya benziyor. Beyaz köpek balığının kafasına bir de normal köpek balığının kafasına benziyor bu. O zaman oyun ne amaçla yaptığını merak etmiyor değilim. Şimdi Crazy Fun oynuyor. Yüklendi. Kasma kasma ya. Videonun yarısını kasarak geçireceğim yani. İki kat bonus niye almıyorum? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu kostümü bir daha bir incelerim. Yani güzel ya. Şöyle kısaca bakılırsa. Güzel bence. Güzel. Bu arada tahminen 8 dakikaya geçiyor ya. Çıkabilsem iyi olur. Çıkma hakkım var mı? Tam ayrılabiliyormuşuz. Arkadaşlar özür dilerim sizi burada beklettiğim için ama 8 dakika oluyor ve sizleri sıkmak istemiyorum çok fazla. Sıkılmanızı istemediğim için eve gidip videoyu bitirelim. Tabi oyun donmadan gidebilirsin. Arkadaşlar bu arada yarın tahminen Brawl Stars gelecek videosu. Yeni bir kostüm alacağım. Onun videosunu atacağım. Ondan sonra belki 11 seviye bir karakter yapacağım. Onu falan atarım. Ya video seçenekleri bulmaya çalışıyorum Brawl Stars'ta elinden gelene kadar. Bir şey almadığım sürece ben video çekmiyorum çok fazla oyunlarda zaten. Yani çok fazla şey üzerinde değil. Şuradan tam ucundan atlayıp şöyle let's go. Koş koş koş. Açıl açıl. Uç. Bu arada çok iyi gidiyor iki takımda. Volslar 9, Flameler de 9. Berabere gidiyor. Bakalım sonunda kim kazanacak? O zaman videoyu bitirelim. Son bir kez de inceleyelim. Böyle bir kostüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.